İstanbul Fatih'te bir restoranda oturan İspanyol çiftin yemek keyfi tatsız bitti. 21 yaşındaki genç tartıştığı sevgilisini servis bıçağıyla rehin aldı. Ekiplerin ikna çabaları sonucu teslim olan saldırgan gözaltına alındı. Türkiye'ye tatile gelen çiftin bir çocukları olduğu belirtildi.
Bıçağı boynuna tutmuş ve tavırları çok değişikti. Garip garip hareketleri vardı yani.
Sevgilisiyle tartıştı, restoranın içinde boğazına bıçak dayayıp rehin aldı.
İkide bir tuvalete gidiyordu. 5 dakikada o tuvalete gidip geliyordu. Ondan sonra masaya geliyorlardı, tartışıyorlardı.
İki sevgili akşam saatlerinde İstanbul Fatih'te bulunan bu mekana geldiler ve bu masaya oturdular. Ardından bir yemek siparişi verdiler. Ancak saatler ilerledikçe iddiaya göre aralarında bir tartışma başladı.
Yarım saat, bir saat geçtiğinden sonra onlar tavırları biraz değişti. Beyefendinin tavrı değişti tabii ki. Nasıl? Hareketleri yanlıştı yani. Sürekli lavaboya gidip geliyordu. El kol hareketi kız arkadaşından yapıyordu. İkide bir ona tartışıyordu onunla. Büyük ihtimal yabancı madde kullanıyordu. Çünkü gözleri bayağı şey oluyordu. Gözleri bayağı küçüldü yani.
Tartışmanın alevlenmesiyle 21 yaşındaki İspanyol turist sevgilisinin boğazına bıçak dayayarak rehin aldı.
Bizim de özel steak bıçaklarımız vardı. İşte o bıçakla yanındaki kız arkadaşının boğazına tutmuş, rehin almıştı.
Yetkili kişiler burada çalışanlar olsun tedirgin ettiler tabii ki.
Endişeye kapılan mekan sahibi ve çalışanlar polise haber verdi. Özel harekat polislerinin yanında da müzakereci polis ekipleri de vardı.
Polisler geldiği zaman polislerle beraber özel hareketler geliyor, müzakereci geliyor.
Ekipler uzun uğraşlar sonucu genci ikna etti. Elindeki bıçağı bırakarak teslim olan şüpheli gözaltına alındı. Çiftin çocukları olduğu ve İstanbul'a turistik amaçlı geldikleri ortaya çıktı. Ayrıca 21 yaşındaki gencin psikolojik rahatsızlıkları olduğu ve uyuşturucu etkisinde olduğu tespit edildi. Olay sırasında ilaçları almaması sebebiyle halüsinasyon gördüğü ve olayı gerçekleştirdiği belirtildi. Bıçakla rehin alınan 34 yaşındaki kadınsa tedbir amaçlı hastaneye kaldırıldı.
Hayır, bir kadın, yani bir kadına şiddet yani. Ceza almasını istiyoruz tabii ki yani.